Orada şey var. O elbiseyi mi aldın sen? Ama o, o köydeki elbise.
Merhaba arkadaşlar, bugün ee, çok saçma bir mod yaptım.
Köydeki elbise değil ki benim köydeki elbise değil. Mor değil.
Ha, tamam ya bir bakayım o nasılmış merak ettim.
Bunu size tanıtacağım.
Tabii. iki yüz iki yüz Hı hı.
Arkadaşlar modunu yaptım.
Şimdi öyle anne. iki yüz.
Mod maker ile. Değişik bir mod yaptım.
Anam salıyordu.
Onu tanıtacağım arkadaşlar bugün.
Sen giy dedi.
E yani.
Ana o
Bir de bunu, bu şeyleri komut ile alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şey Gülcan mı aldı hepini?
Tamam neyse moda geçelim arkadaşlar. Böyle saçma saçma itemler var.
Anasını dedi bilmem.
Ee, altlarını söyleyeyim şöyle.
Aldı.
Kazma, balta, kürek ve çapa.
Kağıt verdi.
Bir de ben kılıç yapmıştım.
Ha, yarım sürük
Yanım yük değil.
Ama oyuna eklenmedi. Modu indirdim de oyuna eklenmedi.
Başlıklı.
Modu yapmıştım.
Uzun şöyle kazın üstünü.
Bu indirmiştim. Modu eklenmedi.
Fermuar var ya.
Var var var.
Kap işte onlar.
Ha, onlar iki, onlar
Bir dakika arkadaşlar. Bir, bir dakika bekleyin. Belki bu sefer yapacağım.
Pazara mı gittiler? Gençleri zehirliyorlar.
Arkadaşlar bu arada e, yirmi dokuz Ekim
Oradan oraya buraya vurmuşlar. Demek ki ihbar etmişler buraya. Kapıya vurmuşlarsa bilmiyorum.
Cumhuriyet Bayramınız şimdiden kutlu olsun arkadaşlar. Ee, evet o geldi geldi. Ama kılıç
Oğlum sesimiz gidiyor bizim ya.
yapmıştım. Arkadaşlar kılıcı da ekledim. Bir de katana yapmıştım. Ee, şimdi de kılıç yok, katana geldi.
Sabahleyin uyanıyor sabahleyin bu anam çağıra çağıra zor.
Bu arada yirmi dokuz Ekim yeniden size kutlu olsun.
Ondan sonra gelip burada iki dakika ödevlerini yapsaydı ne olurdu?
Kürek arkadaşlar, balta. Bu arada bunlar ne diyorsunuz?
Babaanne yatıyor, siz de yatacaksınız.
Elmas çubuk, yıldız. Bu nedir yıldızı? Kendim yapmadım bunu.
Ben şöyle ışıklar kaçıyorum. Açık
Ee, arkadaşlar
Çay içmiyor musun?
şimdi kazmamız var, baltamız var, küreğimiz var, çapamız var. Kılıcı da yapmıştım ama yine gelmedi. Bir de katanamız var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunlar sadece bir item yani. Arkadaşlar. Tamam. Böyle baltamız var. Böyle ağaç kesmek için bir baltamız var. Böyle. Dur dur. Ağaç kesmeyelim. Biz çevreye yararlı bir biriyiz.
Arka sokaklar.
Ee,
İzliyorsun değil mi? Sen izliyordun.
Ömer buranların gelirken vardı.
tamam arkadaşlar bunlar item yani. Balta, kürek, çapa, katana.
Bilmiyorum bazı şeyler.
Evet şöyle. Arkadaşlar kırıyorum bak bu. İtem bunlar arkadaşlar. Yani bunlar <laughs> weapon falan değil.
Sen geceleri nasıl Zeynep?
İtem bunlar arkadaşlar.
Bakabiliyor musun?
Ben
Ve craftlanmıyor arkadaşlar bunlar.
yanında.
Yani aslında bunlar bir şey.
E ama zaten geceleri size anası bakabilir.
Yani.
Sen değil
Neyse arkadaşlar ben şuradan
Emre he.
O uyurken uyuyacak.
crafting.
Mecbur öyle yapacaklar.
Yani ben gelince de anası oğlum anasıyla yattı salonda.
Yıldızı da böyle craftlıyorsunuz. Çok saçma bir craft. Nether yıldızını koyuyorsun, yıldız oluyor.
Geceleri uyanıyor musun?
Nether yıldızından yıldıza dönüyor arkadaşlar.
Uyanıyordu, uyanıyordu. Bakıyorlar.
Bir de bunların kodu var.
Şimdi kadın kurtarları
Mesela kazmanın kodu bu. Bakın arkadaşlar, burada gözüktü hepsi.
olmaz yani. Bana göre bence saçma.
Bak burada balta, çapa, e, elmas çubuk, ışıklı obsidiyen, katana,
Bir dakika ya, saat evinde büyütmek var.
kazma, kürek ve star, yani yıldız.
Kalabalığın içinde. Kadın da hasta bir de.
Tamam arkadaşlar, ben bunların hepsini şimdi bir alayım. Komut ile burada komutlarını görüyoruz.
Adam da işte
Buradan bak,
En azından yalnız
işte değil mi?
buradan bakabiliriz. Buradan komutlarını görüyoruz.
adam, adam işte.
Şimdi bütün komutları yazacağım ve bunların aynısını alacağım arkadaşlar.
Yaşlan gelecek, Kadir yaşlan gelecek. İlla ki.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şeyin komutuyla aldım arkadaşlar. Çubuk, ne bileyim, ışıklı obsidyen yaptım. Ee, bu arada ışıklı obsidyen eskiden vardı oyunda. Zaten kaldırıldı, artık yok. Eski sürümlerde vardır diye umuyorum. Ben de yaptım işte. Böyle yanlışlıkla iki tane balta aldım. Bu arada balta iki taraflı ha. Çok güzel yapmışım. Sizce nasıl yapmışım? Yani bence gayet güzel bence ya.
Şu şeyime bakayım kız.
Evet arkadaşlar, bu ışıklı obsidyen gördüğünüz gibi. Dur lan, ben bunun kırılma dayanıklılığını yapmıştım. Nasıl tek atıyoruz? Oğlum ben bunun kırılma dayanıklılığını yaptım. Abi ya. Nasıl? Bak. Neyse arkadaşlar, bu da gördüğünüz gibi bir ışıklı obsidyen. Hop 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 hop. Şöyle küçük bir piramit yaptım. Piramit. Böyle katanamız var. Bu arada her şeyi komut ile aldım. Gördünüz zaten. E, bu kazmadan çok sizce neye benzemiş? Ben biliyorum. <laughs> Ha, kancaya benzemiş ha. Harbiden kanca balta değil, kazma değil, kanca sanki. Bu arada bunlar item arkadaşlar yani. Bir ekipman değil. Bu arada Arkadaşlar bir tane yıldız aldım. Nerede diyeceksiniz de bu stekte iki tane yıldız vardı. Bir tane daha aldığım için işte üç oldu. Öbür baltamıza böyle yapamıyoruz. Çünkü bunlar gördüğünüz kadarıyla bir item. Elmas çubuğumuz var. Yıldızlarımız var. Glow, glowing obsidian. E şöyle çapamız var. Oo köpek merhaba. Aa, ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsunuz? Oğlum bu köpekleri hiç anlamıyorum. Niye şu tilkilere saldırıyorlar? Tilkiler, aa doğru aslında tilkiler de tavuklara saldırıyor. Onlar da intikam alıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Ve elimde nasıl gözüktüğüne bakın. Şöyle katana böyle, kazma böyle. Kazma böyle. Siz en çok hangi itemi sevdiniz? Çapa diyorsunuz. Siz, sizce en çok en sevdiğiniz favori itemimiz neydi? Kazma ise yorumlara kazma yazın. Katana ise yorumları katana yazın. Çapa ise çapa yazın. Balta ise balta yazın. Bu blok ışıklı obsidyen ise ışıklı obsidyen yazın. Bu yıldız ise yıldız yıldız yazın. Bu elmas çubuksa da elmas çubuk yazabilirsiniz. Görüşürüz.